Herkese merhaba, ben Buket Nizamoğlu. Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Evet, beklenen video geldi. 2026 yılında acaba 12 burcu neler bekliyor? Dilim döndüğünce sizlere geniş geniş aktarmaya çalışacağım. Öncesinde tabii ki kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı, videoyu beğendiyseniz beğeni yapmayı ve sevdiklerinizle videoyu paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz demek istiyorum. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, 2026 yılında acaba sizleri neler bekliyor diye baktığımızda yılın en şanslı burçları arasına alıyorum sizleri. Zira Jüpiter yengeç transitini deneyimliyorsunuz 2025'ten bu yana ve bu transit 2026 yılına da devroluyor. Bu anlamda yengeç burçları hayatlarının her alanında, aşkta, işte, parada, sağlıkta, kariyerde çok şanslı duruyor diyebiliriz. Özellikle 30 Haziran'a kadar olan süreçte böyle bir tesir var. 30 Haziran'dan sonraki süreçte de bal kabağına tabii ki dönüşmeyeceksiniz. Şans ve kısmetleriniz tabii ki devam edecek. Ama Jüpiter Aslan Burcu'na geçtiği için parayla ilgili alanlarınızda hareket etmeye başlayacak. Bu anlamda şanslar ve kısmetler de daha çok 30 Haziran'dan sonraki süreçte maddi meselelerde devreye girecek. Lakin Güney Ay düğümünün de Aslan Burcu'nda hareket edecek olması itibariyle yine de öyle beklentileri de çok fazla yüksek tutmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Maddiyatla alakalı meselelerde 30 Haziran'dan sonraki süreçte şanslı olacaksınız desek de tutulma döngülerinde ve yine 27 Temmuz'dan itibaren başlayan önünüzdeki 1,5 yıllık süreçte dikkatli davranmanız gereken zamanlar olacak. Bunları inşallah ilerleyen zamanlarda size haftalık ya da aylık burç yorumları bağlamında detaylıca aktaracağım. Bu senenin tutulmaları Şubat, Mart ve Ağustos aylarında olacak sevgili yengeç ve yükselen yengeçler. Tutulma enerjilerini sizler hangi alanlarınızdan alıyorsunuz diye baktığımda özellikle dış kaynaklar bağlamında, miraslarla ilgili temalarda, borçlarla, nafakalarla ilgili meselelerde ya da eşin kaynaklarıyla ilgili mevzularda yoğun tesir aldığınızı savunabiliriz. Genel olarak bu saydığım temalarla alakalı aslında kısmetli ve şanslı bir dönem denilebilir tutulma dönemleri. Lakin yine de her ihtimale karşı bütçeye biraz 2026 yılında dikkat etmek gerekecek.
Balık Başak aksındaki tutulmalar, kardeşler, kuzenlerle ilgili meseleler, uluslararası camia ile ilgili alanlar ya da hukuki temalar, iletişimle ilgili, eğitimle ilgili meselelerde çok büyük aksiyonlar almanızı sağlayacak. Özellikle Mart ayı bu anlamda oldukça önemli. Satürn ve Neptün'ün Ocak ve Şubat ayında Koç burcuna geçerek Koç burcunda bir kavuşum yapacak olduğunu ve önünüzdeki ilk etapta 2 yıllık süreç, daha sonra 14 yıllık süreci etkileyecek transitler olduğunu düşündüğümüzde sevgili yengeç ve yükselen yengeçlerin iş ve kariyer alanlarıyla alakalı önemli döngüleri başlıyor. Yengeç ve yükselen yengeçlere iş hayatlarıyla alakalı çok önemli sorumluluklar geliyor aslında. 2026 yılında hayalleri, idealleri genişliyor sevgili yengeç ve yükselen yengeçlerin hayalindeki işi yapmakla alakalı önemli gündemleri var ve bu konuyla alakalı da cesaret göstereceklerini düşündüğüm bir sene, ama bir yandan da bazı çözülmeler ve bazı zorlukların da devreye girebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla iş ve kariyer hayatıyla alakalı yine de dikkatli geçirilmesi gereken bir döngüye geçiş yapıyorlar sevgili yengeç ve yükselen yengeçlerin sağlık koşullarına hem kendilerinin hem de ailelerinin dikkat etmesi gerektiğini düşündüğüm de bir sene diyebilirim. Özellikle hemen Ocak ve Şubat ayları itibariyle bunun tesirlerini gözlemleyeceğiz. Plüto uzun zamandır 8. evinizde hareket ediyor. 2026 yılında da 8. evinizde hareket edecek sevgili yengeç ve yükselen yengeçlerin paraya bakış açılarını değiştirip dönüştürecek bir transit bu. Özellikle ortaklı kazançlarla alakalı meselelerde önemli tesirler yaratan bir kontak diyebilirim. Önünüzdeki yıllara da yayılacak bu transit süresince maddi meselelerle alakalı devrim gibi bir takım etkiler alacağınızı düşünüyorum. Bir takım değişimler yaşayacağınızı düşünüyorum. 30 Haziran'la 25 Temmuz arasında Merkür'ün Yengeç Burcu'nda retro hareket yapacak olması bu tarih aralığında geçmiş defterlerin yeniden açılabileceğini, geçmişte kalmış meselelerin yeniden üzerinden geçmeniz gerektiğini anlatan meseleler verebilir. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçlerin 26 Nisan itibariyle Uranüs İkizler transitini 12. evlerinden deneyimleyecek olmaları bilinçaltı düzleminde, manevi konularda, spiritüel alanlarda bir aydınlanma, bir uyanış enerjisi yaşayacağını düşünmekteyim. Yengeç ve yükselen yengeçlerin üzerindeki ölü toprağa kalkıyor. Adeta ayağa kalkıyorlar ve artık bazı şeylerin farkındalığını yaşamaya başlıyorlar. Hayata bakış açılarından tutun, kendi ahlaki, etik değerleriyle alakalı çok büyük kararlar alıyorlar. Bir nevi bir vizyon kazanıyorlar. Bir uyanış enerjisi içerisine giriyorlar, kendilerine dönüyorlar. Maddi ve manevi dünyalarını zenginleştirip orada büyük bir devrim yaratıyorlar diyebiliriz. Yengeç ve yükselen yengeçler için bu oldukça önemli. Lakin olumsuz manada arkadan dönen dolapların artış gösterebileceği, ani ve beklenmedik olaylarla şaşırabilecekleri bir süreç de başlıyor. 26 Nisan itibariyle 2033'e kadar olan süreçte Uranüs 12. evde sağ gösterip sol vuran olaylarla, bir takım zorluklarla da sizleri sınayabilirmiş gibi duruyor. Bazı olumsuz öngörüler yaparak sizin gardınızı almanızı kolaylaştırmaya gayret ettim ama videonun girişinde de söylediğim gibi her ne kadar bazı olumsuzluklardan bahsetsek de makro baktığımda yengeç ve yükselen yengeçlerin 2026 senesini oldukça şanslı ve kısmetli buluyorum. Sizlere harika bir yıl diliyorum. İnşallah yeniden başka bir videoda görüşmek dileğiyle.